Salatalık var şurada. Baksana alsana bu şey. Hıyar hıyar ha oraya hıyar.
Çekmeyi seni.
Olsun. Aha oraya bir tane daha var.
Ağzını çek.
Ha o büyük işte. Arkaya da var ha. Bir de.
Görünüyor mu?
He he arkaya var.
Al havluları.
Al. Alamadım ben. Ha o tepeleri de var ama küçük dur. O alınır ya.
Al koyarlar. Kolay olsun güzelim. Kolay olsun güzelim.
Vallahi Karadeniz kadını olmak evladım. Nasıl, ne bileyim nasıl bir duygu.
Nasıl olur?
Yani içindeyiz, yaşıyoruz onu. Çalışkan, çayımız var. Çayımızı kırarız. Yaz olduğu zaman tar tarlamız var, biraz tarla yapar, yaparız. Ondan sonra çapamızı yaparız. Mısır ekeriz. Hiç avara günümüz olmaz. Her günümüz doludur. Her gün bir şey ederiz.
Yağmur olunca boş duruyor.
Yağmur, yağmur olduğunda eve, evin işini yaparız. Evin temizliğini yaparız.
Ama çaya da devamlı çaya da devamlı şey yaparız ama. Ya, çay kırıyoruz. Çay olduğu zaman.
Çay, yağmur, yağmur çay olduğu zaman yağmur çamur çay, çay kırarız.
Kır kırım. Ama ne böyle evet.
Ya Allah'ıma şükrolsun, bu çay çok değerli bir çaydır. Yağmura da kırarsın, çamura da kırarsın. Her şey öyle satarız onu.
Kira e, çok zor bir iş yani.
Kendi içmek çayımızı da ondan yaparız. Biraz harçlığımızı da yaparız. Ondan sonra bağ bahçemiz var.
Vallahi ben ulaştım yumuşak yok görünü bak ha.
Çalıştım Mevlam verir rızkımızı veriyor hayırlısından.
Seni
Fasulyemiz olur, lahanamız olur. Tabii çalışırsan olur. Çalışmazsan, eve oturursan bir şeyin olmaz. Ondan sonra meyvem, her türlü meyve olur Karadeniz bölgesinde. Portakalından tut, mandalinasından tut, muşmuşundan, mışından, ayvasından. İncir, incir çok güzel olur. İncir böyle tadından yiyemezsin yağmur yağmayınca. Yağmur yağdığı zaman tadı bozuluyor.
İneceğim dereye, kuma sarılacağım. Ettim kendi kendime, kime darılacağım? Bir şey diyeyim sana, söyleyeyim kaderime. O domuzun oğluna, koca diye sarılma.
Çalışmak, yani çalışmak Karadeniz kadınını bitirmiştir yani. Çok acayip çalışırız. Hiç canımızı çok kıyarız. Odun taşı, çay taşı. Adamlarımız tembel. Adamlarımız
Atmıyorlar. Eskiden diyor ya. Şimdi iyi çalışıyor.
gene de, gene de tembeldiler, kaçarlar.
Hayır şimdi de şimdi yok. Hayır hayır.
Gene de işten kaçarlar.
Kaçmıyorlar yok. Şimdi yapayla yapayla.
Ondan sonra e işte karılar, şimdiki kadınlar biraz daha uyanık da adamları çalıştırmasını becerebiliyorlar.
He. Evet.
Ondan sonra işte
O doğru. Şimdiki şimdiki kadınlar da çalışmıyorlar. Hep dışarıdan şey gibi.
hazır hazır uyanık kadınlar uyanık şimdi.
Hmm. Evet çalışmıyorlar.
Bizim zamanımızda uyanık değildik biz. Şimdiki gençler uyanık.
Evet.
İşte
E, hayvanın olunca affedersiniz, ineğiniz olunca ona o dökmek zorunda kalıyor.
ine, ineğimiz var. İnek, inek sağarız. İnek, inekten yağımızı, peynirimizi yaparız.
Yayığımız var. Ona böyle vuruyoruz onu. Ne kadar güzel oluyor. Gösterir sana. Yayığı.
Gördün, ha bu eziyetimizi gördün. Ha bu kadar yere çay topladık.
He.
Çay işte topladık. Ha bu kadar yerlere toplayacağız. Gidik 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 toplayacağız, satacağız. İşte bitmeyince işimiz rahat etmez o.
Oh, bağla Cemil'im, bağla çayların, sergisini sanarım sergi.
Alayım mı arkamı? Ver bakayım arkamı. Ha buradan mı geleyim?
Oradan oraya çökme var, çökmüş orası. Dikkat edin.
Oo, ha buraya delik var.
Yağmurda yağınca şeydi, sel geçir, hendek oluşturuyor. Oluşuyor. Ana.
Odun ederik meşelerden, odun ederik, çayır biçerik. Malla mulla uğraşıp giderik, günlerimiz böyle geçiyor. Soğukla, kışla yamaç yerlere uğraşıp dururuk. Doğası güzel, iyi ama biraz çilesi az olsa iyiydi. Çok çilemiz var. Çalışmak yoruyor. Buranın erkeği çok çalışmaz, kadınları çok çalışıyor. Haliyle yoruluyor. Büyük yük kadınların üzerine. Evin, evinle uğraşacaksın, çoluğunla çocuğunla uğraşacaksın. Malınla, bağınla, bahçenle. Kolay değil bunlar ha. Burada kadınların çilesi çok. Her yerde kadın, koyunun peşine kadın, malın peşine kadın, çayır biçmekte kadın. Ne anlatayım ki? Uğraş dur. Hele şükür gençlerimizi biraz kurtardılar, kaçayla buradan, bize kaldı buralar. Ne bileyim işte böyle uğraşıp gidiyor. Bu evler dededen kalma evlerdiler. Daha yüz iki yüz senelik evler. Bunları, bu taşları derelerden, da, da, dağlardan taşıdı, atlarla götürdü, yaptılar buraları. Bir beş on sene öncesine kadar zaten her şey yiyeceğimizde buraya sırtımıza atlarla götürüyorduk. beş on senedir yol geldi de şükürler olsun biraz gene rahatladık. Ondan sonra ne bileyim işte uğraşıp gidiyor. Dirlik duruşluk yok. Yamaç yerler. Çay yuvarlanır, çay kol kırarık, çay bacak kırarık, idare edip giderik işte böyle. Ne edelim memleketimiz. Uğraşmak zorunda. Başka çıkar yolumuz yok.
Karadeniz'de kadın olmak zaten kız doğmak da hata edilmiştir. Çünkü kız evlatları hep ezilirler. Ben vallahi çocukluğumu hiç hatırlamıyorum. Babamın koyunları vardı. Yaylalara çıkardık. Başkalarının ineklerini alıp olurdular. Ya paralar yapabilmek için. Ya bir şeyler elde etmeye çalıştılar ama sıfırda sıfır, elde gene sıfır. Ne bileyim çocuktum. Koyun beklemek neyime benim? Koyun bekledik bizim dilimizde. Yaylamız mesela şuralara giderdik. Ot, ot, ot keserdik. Dağlardan atlarımız vardı. Ne bileyim bir sürü köpeklerimiz vardı. Atlardan yükleri indirirdiler. Eskiden göç iner gibi onlardan yani araba diye bir şey yoktu. Sırtlarımıza. Yani ne bileyim ço- çocukluğumu gerçekten yaşamadım. Yaşamayı bilemedim. Okul okumadım. Okutmadılar. Bunlara rağmen gene mutluyduk. Öyle zan-, öyle zannediyordum ya da. Babam çok mükemmel bir insandı. Derken yaş yirmi bir oldu. Çok yoksulluk çektik ama açlık çekmedik. Ezildik. Sürekli sırtımıza yük taşı, ona buna. Bunlar yani öyle şey değil yani öyle masal şey değil. Gerçekleri birebir yaşadığımız gerçekten. Derken e, seksen beşin yani altıya altı gün daha var idi. Babam evlendirdi beni. Evlendim. Ama hiç yani evliliğe şey değildim yani razı değildim. Eşim de akrabaydı. Buraya geldik. Bu eve geldik. Bura baba evi. Gelin olduk. İş yok. Güç yok. Bizim adamlarımızın en iyi iş yeri yerli eski pazara kahvedir. Gece beklersin, adamın eve dönsün. Sen bekle. Karadeniz kadını çarşıya gidecek. Ayaklarının üstünde duramaz ama eve gelecek. Evin işini de edecek. Ondan sonra da şeye gidecek. Bahçeye gidecek. İneklerim, bu-, buzaklarım var. İki tane buzak aldım bu sene.
Hatası kim? Bunu, bunun yani bunu suçu, suçlusu kim? Sadece ben mi? Kadın olmam mı? Karadenizliyim. Bizim erkeklerimiz. Gururluyum. Karadeniz kimseye yedirmeye çalışmıyor. Ben şimdi çalışacağım. Neydi? Ne ettim? Ne etmeyeyim? Kale bodur nedir? Kale bodur bile değilim. Suba ediyorum. Duvar ediyorum. Çay toplarım. Ya ben yani hani e, yani sözüm meclisten dışarıya da hani derler ya. Bazı adamlara ben kendimi değişmem. Ama çocuklarımı da öyle yetiştirdim. Gerçekten. Onun için herhalde bizim adam da biraz baktı ki bu sağlamdı. Biraz vurdum duymaz. O duruyor diyelim on beş yaşına. Ben oldum şimdi böyle. Ama gene çalışıyorum. Bir küçük de gücüm olsa gene çalışıyorum. Şükür Rabbime. Ne bileyim yani. Ha, ha karşıdan ineklerimizi ot ediyoruz. Ha karşıdan ha, ha çaylıktan ot ediyoruz. Ha tarafı olanla götürüyoruz şey. Ha burada bir damımız vardı. Bulan eski eviydi, yıkıldı o. Ha bu ne yaptı geçen sene çözüm etti. Ne bileyim yani. Koyun, keçi, ne görmedik, hangi acıyı görmedik, hangisini anlatayım. Durdukça aklıma geldikçe daha çok üzülüyorum yani. Gerçekten yani. Hiç yaşamadık yani. Yaşamayı bile. Ha pes ettim mi? Yok, pes etmedim. Pes etmemeye çalışıyorum. Ama nereye kadar?